Beklenen bir intibak oldu. Belli aksaklıklar, belli yoğunluklar ve gündem değişikliği bu durumu öteledi. Her ne kadar ötelese de bu iş için artık bu zam için adımın atılması, yani kararın verilmesi gerekiyordu. Emekliye zam 355 TL ve emeklinin bu 355 TL ile çok daha iyi koşullara gelmesi ve maaşının bundan sonraki süreçte böyle zamlanması gerekiyor. Emeklilere 355 TL nasıl yansıyacak? Gelin bu konuyu aydınlatalım. Lütfen konuya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Değerli kardeşlerim, şu anda hükümetin artık bu konuya hayır diyemeyeceği ve Ağustos ayında adım atacağı bir durum var. Nedir bu durum? Memur sözleşmeleri. Evet, memur maaş sözleşmeleri dönemi Ağustos'a denk geliyor. Malumunuz memur emeklilerinin, evet, memur emeklilerinin tarihi de buna denk geliyor. SSK Bağkur'u neden ilgilendiriyor? Tabii ki buna da değineceğim. Şimdi memurlarımız biliyorsunuz farklı iş kollarında ama aynı meslek grubunda olanlar farklı bakanlıklardan emekli olduklarında farklı maaşlar alıyorlar ve aralarında maaş uçurumu oluyor. Bu belki emekli olanlarda bilinen bir konu ama bütün herkesin bilmesi açısından söylüyorum. Bu da tabii ki bir intibak talebini yıllardır dile getirilmesine sebep oldu. Yıllar önce 350 TL'lik bir iyileştirme yapılmıştı. Ama isteğimiz artık yeni bir iyileştirmenin yapılması. Ağustos ayı, geçen Ağustos ayında büyük umutlar bağlamıştık ve o Ağustos ayında gündemin yoğunluğu ve dolar sirkülasyonu neticesinde bunlar gerçekleşmemişti. Ama şu husus var ki emekli artık 355 TL gibi bir tutarın memur emeklisine verilmesi, SSK ve Bağkur emeklisine verilmesini de gündeme getirecek. SSK ve Bağkur arasındaki hem maaş uçurumu hem de SSK emeklilerinin 2000'den sonra emekli olanların 2000 öncesi emekli olanlar arasındaki maaş uçurumu haddinden fazla. Memur emeklisi bu zammı aldığında tabii ki direkt kime yansıyacak değerli arkadaşlar? SSK ve Bağkurlu'yu da etkileyecek. Çünkü bu masadan çıkan karara en başta daha düşük maaş alan SSK'lı ve Bağkurlar da itiraz edecek. Aldığımız duyum şu. Sayın Cumhurbaşkanımızın önüne gelen emeklilerle ilgili bu maaşların durumu ve pandeminin yıprattığı bu maaşlara mutlaka bir iyileştirme yapılacağı. Özellikle memur emeklisi de bu oran 355 TL gibi telaffuz ediliyor. Basın yayın organlarında da aynı şekilde yoğun bir talep söz konusu. Ağustos ayı memur emeklisi için bir dönüşüm ayı. Ama SSK Bağkur için de bir dönüşüm ayı. Çünkü emeklilere topyekün bir reform paketi şeklinde iyileştirme geleceğine kesin gözüyle bakılıyor. Çünkü emekli için artık denizde su bitti. Bunun için de Sayın Cumhurbaşkanımızın Özellikle bayram ikramiyelerindeki bu büyük müjdesi gibi böyle bir müjdenin gelmesine çok güçlü ihtimalle yeşil ışık yakılacağı söyleniyor. Çünkü Cumhurbaşkanımız bayram ikramiyelerini gerçekten 1000 TL ve 1000 TL vererek büyük bir takdir toplamıştı. Yani şimdiye kadar hiçbiri ikramiye vermemişti. Sadece Sayın Cumhurbaşkanımız bu ikramiyeyi vermişti. Şimdi ilklere imza atan Sayın Cumhurbaşkanımız burada emekliye, SSK'lı ve Bağkurlu'ya mutlaka zam. Evet, ama isteğimiz SSK ve Bağkur'a 700 TL, 600 TL, 500 TL, çok düşük olan maaşlara da 1000 TL'lik maaş. Aslında asgari ücret 1834 TL'lik bir tutarı istemişti emekli dernekleri ve STK'ları. Haksızlar mı? Hayır, haklılar. Onlar dedi ki yüzdelik zammın yerine seyyanen zam gelsin. Haklılar mı? Haklılar. Emekli konusunu biz burada dile getirdik. Emekli zamları konusunda bir hareketlenme oluverdi. Yani herkes köşesini çekilirse emeklinin durumunu kim anlatacak? Burada sağduyulu, iletişim esaslı ve güzel bir üslupla bu konuyu anlattığımızda sonuca gitmemek için hiçbir neden yok. EMEKLİLER için 355 TL artık bu sene cepte olacak, kesin gözüyle bakılıyor. Çünkü geçen sene bir nebze ertelenmişti, ötelenmişti. Ama artık geriye dönüş yok. Çünkü memur emeklilerinde de 2000 öncesi ve 2000 sonrası, 2000-2008 arası, 2008-2011 arasında belli maaş farklılıkları var. Bu maaş bağlama oranından, aylık bağlama oranından kaynaklanıyor. İşte böyle bir durumda tabii ki insanın Ağustos ayında artık bu işe son verilmesi, yani bir intibak bilmecesinin çözülmesini istiyor. Ağustos ayında hükümetin geçen sene demin de dediğim gibi ötelediği bu duruma yeşil ışık yakması SSK Bağkur için de önemli bir döngünün başlamasına neden olacak. Evet, SSK'lı ve Bağkurlu kardeşlerim, hiç merak etmeyin. Çok fazla önemli ve dikkatli olduğumuz bu günlerde gerçekten sizler için çok yapıcı ve içten önerilerimle karşınızdayım. Yani bu önerileri zaten bir, bayram ikramiyesinin enflasyon oranında arttırılmasıyla da kesin gözüyle bakılıyor. Yani 251 bayram ikramiyesine, 250 diğer bayram ikramiyesine. Güzel bir gelişme değil mi? Bunları dile getirdiğimiz için emekliler konuşuluyor. Yani gazete köşelerinde değil. Burada uygun üslup bir. İkincisi güzel ifade. 3. Çözümün ekonomiye faydaları. 4. Sizin oysal yani rey anlamındaki potansiyeliniz. Yani seçimlere etkiniz. Her şey birbirine mıknatıs gibi çekiyor. Güzel adımlar, güzel zamlar ve güzel farklar hepimizi mutlu ediyor.
Demek istediğim husus şu: emeklinin çok daha iyi koşullara gelmesi için, emeklinin hak ettiği zammı alabilmesi için hepimiz sesimizi gür duyurmalıyız. Bu yüzden bütün emeklileri kanalımın etrafında toplanmaya ve haklı isteklerimizi biz duyururken bize destek olmaya çağırıyorum. Batı'da bile olmayan demokrasiye sahibiz. Evet, şu anda Türkiye'mizde her türlü talebimizi yerine getirilmesi için taleplerde bulunuyoruz ve demokrasinin nimetlerinden faydalanıyoruz. O zaman ben en haklı konu emekliye zamken, Türkiye'de birine zam yapılacaksa ilk yapılması gereken emekliyken ben bunu haykırmayayım da ne yapayım? Sonuna kadar emeklinin yanındayım. Sonuna kadar yanındayım. Değerli izleyenler, emekliye en az 2830 TL maaş. Evet, emekliye en az asgari ücret seviyesinde maaş. Bunun yanında emekliye bayram ikramiyesinde artış. Sayın Cumhurbaşkanımızın evet önünde. Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza sunulan bu istek talepleri artık Sayın Cumhurbaşkanımızda. Emeklilerin sayısal verisi, seçimlere etkisi ve emekçiler içerisinde şu an zamma en ihtiyaç olan kesim olması da apayrı bir konu. Ama emeklinin talepleri bir bir iletildi ve net ifadelerle, en büyük vurgularla şu ifadeler gerçekleştirildi. Emekliye en az 2830 TL, yani asgari ücret ödenmesi, bir emeklinin en az asgari ücret seviyesine ulaşması gerçekten çok önemli ve mühim bir adım. Emeklilerin artık istekleri nedir? Emekliler Sayın Cumhurbaşkanımızın evet bu konuda özellikle ilk bayram ikramiyelerinin son pandemi ve enflasyon neticesinde yıpranması, alım gücünün azalması neticesinde bayram ikramiyelerine zam taleplerini ilettiler. Özellikle 2000 sonrası bu katsayılardan kaynaklanan düşük maaşların düzeltilmesi için isteklerini ilettiler. Ayrıca değerli izleyenlerim, emeklilerimizin bir durumu daha var. Emeklilerimiz artık maaşlarının yüzdelik değil seyyanen artmasını istiyorlar. İşte Türkiye gerçekliğinde ekonomiyi ve ticareti canlandırmanın en güzel adımı bu aslında. Sayın Cumhurbaşkanımıza emekli STK'larınca sunulan bu metinde artık bir talep var. Ama bu talebin ekonomiye katkısı bir o kadar fazla. Neden mi? Hemen konuyu açıklayayım. Şimdi maliye her zaman açıklama yapıyor. Son dönemde değişen isimler ve maliyenin yaptığı açıklamaların en fazla üzerinde durulan konu sıkı para politikası.
Bunun anlamı şu. Bunun içeriğini açalım. Haberlerde devamlı vatandaşlarımız duyuyor. Buradaki konu şu. TL'nin değer kaybının önüne geçecek bütün enstrümanlar kullanacak. TL dolar repo ihalelerinin incelenmesi veya bunların düzenlenmesinde belli sayısal veriler değişikliğine gidilmesi, bunun yanında TL'yi dolar sirkülasyonunda bankacılık ve uluslararası finans kuruluşlarıyla olan sirkülasyonları daha dikkatle ve kotalı bir şekilde değerlendirme ve bunun sonucunda doların çıkmamasını sağlayacak olan faiz gibi birçok enstrümanı şu anlık kullanma. Tamam, bu adımlar TL'nin dolar seviyesinde ve uluslararası piyasadaki değer kaybının önüne geçmek için yapılan çabalar. Ama şunu da ifade etmek istiyorum ki artık ülkemizin kağıt ekonomisi ve sayı ve rakamlar üzerinden yapılan tahvil ve kağıt bono satışları, senet satışları, swaplar ve benzeri adımlarla tabii ki bir yere kadar bir durumu idare etmek olabilir. Ama ne var ki bizim için gerekli olan piyasaya nakit aktarımını sağlıklı bir şekilde yapmaktır. Bunun için bu adımın atılması, yani Sayın Cumhurbaşkanımıza sunulan bu maddelerin bir, emeklinin en az maaşının 2830'a eşitlenmesi. 2. Bayram ikramiyelerinin orantılı bir şekilde her sene enflasyon oranında arttırılması. 3. Emeklilerin artık yüzdelik zam değil, artık emeklilerin hak ettiği seyyanen zamları almaya başlaması. Şimdi benim bu anlattığım hususlar ekonomiyi canlandıracak farklı ve gerçekten sahada etkisi olan asli unsurlardır. Dediğim gibi bankacılık sektörünü de güçlendirecek olan piyasadaki sağlıklı ve dönüşüm sağlayan bir para alışverişidir. Burada emekli de önemli bir sayısal veriye sahiptir. 10 ve 12 milyon arasında değişen nüfusa sahip olan emeklilerimiz tabii ki ülke ekonomisinde çok ama çok önemli bir yere sahiptir. Emeklilerimiz bu sayıyla kendilerine verilen zamlarla yastık altı yapacak lükse sahip değildirler. Yani harcamak zorundadırlar. Temel ihtiyaçlarını gidermede veya sonraya ertelediği ihtiyaçlarını gidermek için bu verilen zamları piyasada değerlendireceklerdir. Özellikle zorunlu tüketim ürünlerini ve birçok elektronik ve benzeri birçok alanda yapacakları alışverişler ve ticaretler ülke ekonomisinde KDV alımını çoğaltacak, para girdisi çoğaldığı için nakit sahada olacak. Bunun sonucunda çekingen durmayan paranın üretim döngüsüne yerleşmesiyle üretim ve üretimin yanı sıra arada komisyon ve bu işin aracılığını yapan tüm ve etkenler, tüm öğeler, bu komisyoncular vesaire, ulaşımcılar, nakliyeciler, herkesin işçisine kadar kazanacağı bir döngü oluşacak.
Şimdi biz bu parayı ne yapacağız? Piyasada tekrar dönüp daha güçlü bir şekilde KDV ile ülkeye vergi olarak dönmesini sağlayacağız. Bunları neden anlatıyorum? Bunları anlatma nedenim şu. Artık ülkemizde şunu bilmemiz gerekiyor. Özellikle 54. hükümet döneminde, rahmetli Erbakan hocamızın döneminde de hakeza bu güzel adımlar atılmıştı. Kaynağı belirlenerek emekliye verilen %80 SSK'ya, %200'e yakın Bağkurlu'ya verilen bu zamlar piyasada büyük bir bahar havasına yol açmış, bankacılık sistemi güçlenmiş, denk bütçe gelmiş ve benzeri bu adımlar tamamen piyasadaki para sirkülasyonunun güçlenmesine bağlı olmuştur. Demek istediğim husus şudur. Bizler artık Türkiye'nin müthiş projeleri vardır. Bugün güzel haberler aldık. Belki konumuzla alakalı değil. Sayın Cumhurbaşkanımız ülkenin savunma sanayine verdiği müthiş destekle Hisar O sistemini, bunun yanında bir de gemilerimizde kullanılacak olan lazer silahlarının bu konuda geldiği seviyeyi bize göstermiştir. Hisar O sistemi ülkemizi ve dost ve kardeş ülkeleri koruyacak şu anda dünyadaki milli sistemlerimizin en önemlilerindendir. Yani Türkiye'nin daha çok paraya ve daha güçlü bir ekonomiye ihtiyacı vardır. Aslında tek Türkiye'nin değil, güçlü Türkiye'ye bütün mazlum milletlerin ihtiyacı vardır. Evet, dünyada demokrasinin, insanlığın, adaletin, her türlü iyi niyetin, her türlü dünyadaki iyiliği şu anda kollayan, bunların olmasını isteyen, hakiki anlamda dünyaya insanlık dersi veren tek ülke şu anda Türkiye'dir. Donanımlı olarak diyorum, bütün bu etmenleri içinde taşıyan. Evet, böyle bir ülkenin vatandaşı olduğumuz için çok ama çok mutluyuz. Ve demokrasinin verdiği nimetlerle bir STK mensubu olarak bir yayın anlayışıyla burada bu güzel ifadeleri sunmanın da tabii ki tadını çıkarıyoruz. Ülkemizin değerini bileceğiz. Ama bunları bilirken de işte bu güzel gerçekleri sunmanın da heyecanını taşıyacağız. Emekliye verilecek para ne oluyormuş? Piyasada döne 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 verilen zammı bile amorti eden bir KDV döngüsüyle bu vergiyle daha güçlü bir ekonomiyi, üretimi ve işsizliğin azalmasını tetikleyen önemli bir güzel adıma, bir yola çıkarıyormuş durumu. İşte değerli kardeşlerim, karşınızda bu olan gelişmeleri bir anda oturarak spontane, yani içimizden geldiği gibi oluşan bir gelişmeyi, yani Sayın Cumhurbaşkanımızın önüne gelen, yani makamına yollanan emekli STK'ları ile ilgili bir En az maaşların asgari ücret seviyesine çıkarılması. 2. Emekli bayram ikramiyelerinin artık düzenli bir şekilde arttırılması. 3. Artık emeklilere yüzdelik değil, seyyanen zam modülüne geçilmesi. Emekliler güzel isteklerini sundular. Bu yeni dönemde reform paketlerinin özellikle vurgulandığı ve toplumun her köşesinin özenle dinleneceğinin ilan edildiği bu günlerde 10 milyonu aşan emeklinin sesinin çok iyi duyulacağına eminiz. Evet değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlarda bulunmayı unutmayın. Sağlık ve esenlik içinde kalın. Hoşça kalın.